Projenizde, hizmet aldığınız carilerinize yaptığınız ödemelerin kaydını apsiyon üzerinden yapabilirsiniz. Bu işlem için Finans, Gider, Ödeme Makbuzları sayfasını açıp Yeni Kayıt butonuna basın. Açılan ekranda ilk olarak ödeme tarihini ve cari hesabı seçin. Ardından ödemenin gider tanımını seçip tutarı yazın. Açıklama alanına da detaylı bilgi yazabilirsiniz. Eğer ödemeyi banka entegrasyonu olan hesabınızdan yaptıysanız, manuel işlem yapmadan direkt banka hareketleri sayfasını açın. İlgili evrağın tipini ödeme makbuzu olarak seçtikten sonra gider tanımını, ardından cari hesabı seçin. Onayla butonuna bastığınızda makbuz sisteme kaydedilmiş olacaktır. Apsiyon'da ödeme makbuzu oluşturma işlemini bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz.